Herkese merhaba. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Daha bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Muhteşem oyuncularımız, güzel çiftimiz Burak Özçivit ve Fahriye Evcen'den daha bir video geldi arkadaşlar. Muhteşem çiftimiz farklı farklı fotoğraflarını Instagram sayfasında paylaştılar. Güzel oyuncularımızın bu güzellikleriyle öz hayranlarını şaşırtıyor. Muhteşem çiftimizin yepyeni fotolarını görmek istiyorsanız da Dizi TV kanalımı izlemeyi unutmayın. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.